Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olur, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Arkadaşlar bugünün konusu açık hava filtreleri. Açık hava filtrelerinde yaptığımız hatalardan biri ise motosikletimizi performans kazandırmak isterken daha düşük değerlere yol açması. Bunun da sebebi arkadaşlar doğru filtreyi kullanmamamız ve doğru aygıtı kullanmamamızdan kaynaklanıyor. Şimdi hava filtresine gelmeden önce karbüratörümüzün çalışma prensibinden bahsedeyim. Karbüratörlü sistemlerde makineler nasıl çalışır? Hava oranı benzinle beraber 4'te 1 oranında karıştırıp yanma odalarına gönderir. Bu yanma odalarını da arkadaşlar nasıl gerçekleştiriyor? Karbüratörlü sistemlerde benzin pompası olmadığı için arkadaşlar karbüratörün şu iki taraftaki görmüş olduğunuz piston tarafındaki pistonun emiş gücünden yararlanır ve işte gaz kelebeği açıldığında diyafram yukarı kalkar, benzin hazneye dolar, oradan işte gerekli ayarı işte 4'te 1 oranında karıştırıp şamandıranın işte müsait konuma gelmesiyle beraber yakıtı yanma odasına gönderir. Şimdi arkadaşlar bunu sağlayabilmesi için de bir hava basıncı olması gerekiyor. Bu hava basıncını oluşturan kısımsa işte açık hava filtresinde bitiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir hortum yapmış. Bu hortumun bir kalınlığı, arkasında bir orijinal filtresi var. Bu filtrenin kalınlığı litre bazında hesaplamaları arkadaşlar bu karbüratörün gerekli miktarda havayı içine alabileceği şekilde tasarlanmıştır. Bunu daha basit anlatmak gerekirse arkadaşlar şöyle düşünün. Elinize 1 metrelik bir hortum alın. 50'lik bir pimaş boruyu düşünün. Yani 55 santim kalınlığında. Bunu suya sokup ağzınızla suyu vakumlamaya çalıştığınızda sizin gücünüz buna yetmez arkadaşlar. Niye? Boru çok kalın. Yani buna bir sizin nefesiniz yetmez. Ama bunu daha bir ufak bir parmak gibi bir boruyla yaparsanız suyu çekeceğinizi görürsünüz. Şimdi bu sistemde de aynı şekilde çalışıyor. Şimdi bu filtre çok küçük olduğunda yeterli havayı alamıyor. Çok büyük olduğunda da yeterli benzini çekemiyor. Bu sefer benzini çekemediğinde o basınç oluşmadığından dolayı gerekli benzini çekemiyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız şimdi diyecek ki bana ya ben de işte motor gitmiyordu, açık hava filtresini taktım, motor gitmeye başladı. Aslında bundaki etken şudur. Motosikletin orijinal filtresi ya tıkanmıştır ya bir sorun olmuştur. Artık filtre görevini yapmıyordur. Makineye sen açık hava filtre taktığında motor bir nebze daha fazla hava aldığı için hani bir nebze daha fazla gitmeye başlamıştır. Yani sen de bunu işte daha iyi, daha hızlı gidiyor olarak düşünmüşsündür. Şimdi arkadaşlar açık hava filtreleri işe yaramıyor değil. Yarıyor. Nasıl yarar? Şimdi açık hava filtresini taktığımızda Yani sorun çözülmüyor. Çünkü niye? Yakıt oranını karbüratörden içeriye çektiği zaman bir de silindire göndermesi gerekiyor bunun. Makinenin boğulmaması, hani fazla yakıtı alıp içeriye gönderemediğinde boğulma yaşayacak. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Silindiri büyütmek, bir önceki performans videomuzda anlattığımız gibi silindiri büyütmek, dereceli eksantrik yapmak gerekiyor. Çünkü motosiklet o fazla yakıtı içeri alacak, o fazla yakıtı daha büyütülmüş pistonlarda yakacak ve bu pistonda dereceli eksantrik sayesinde dışarıya atacak. Yani onun dışında bu taktığınız filtreler arkadaşlar performanstan daha çok zarara sebep olur. Çünkü bunu konumlandırması da çok önemli. Bizim filtrelerin genellikle kutu, o filtre kutusunun üst tarafında çıkışı oluyor. Bunun sebebi de motorun sıcak havasından etki görmemesidir. Ama sen bunu direkt arkasına taktığımız için, konumlandırma kısa olduğu için genellikle sıcak havayı direkt yatağa, yani motorun silindirine göndermiş oluyoruz. Şimdi bu karbüratörlü sistemlerde bunu tutturmak gerçekten zor oluyor. Çünkü hava ayarı gerekiyor. Baştan hava aşağı bir hava ayarı gerekiyor. Ondan ziyade dereceli eksantrik, dediğim gibi büyütülmüş piston. Yani bunlar sadece hepsi birbirini kovalayan sistemler. Ondan ziyade arkadaşlar şimdi karbüratörlü sistemlerde şöyle de bir sıkıntı var. Tek karbüratörlerde misal hava ayarı kolay olabiliyor. Şimdi örnek göstereyim. Bu motorda iki tane karbüratöre ayrı ayrı hava ayarı girmek gerekiyor. Bunun için de bir avans gerekiyor, alet gerekiyor ki buna hava ayarını girebilesin. Ha bunu misal daha basit yolu da var. İşte bujinin tekini sökersin. Hava ayarını kulak sesine göre dinlersin veya cihaza bağlarsın, girersin. Ama çoğu ustalarımız yapamıyor zaten. Uğraşmak da istemiyor. Şimdi bunları bu şekilde tasarlayamadıktan sonra arkadaşlar gerekli performansı alamıyoruz. Bu sefer takılan açık hava filtresi bize faydasından çok zararı oluyor. Çünkü çiğ benzini zaten çoğu kendisi üzerine kusuyor. Çünkü içeriye gönderemediğinden dolayı geri geliyor ve motorda boğulma oluyor. Şimdi arkadaşlar enjeksiyonlu sistemlerde nasıl oluyor? Enjeksiyonlu sistemlerde benzin pompaları var. Yani enjeksiyon kısmı sadece beyinden gelen komutlara uyuyor. Şimdi beyinden gelen komut ne oluyor? Açık hava filtresi takacağın zaman fazla hava ve fazla yakıt göndermen gerekiyor. Bunun için yazılım gerekiyor. Bu yazılım da gelişigüzel olmadığı için belli bir matematiksel hesaplara dayalıyor ve bir yazılım atıp ona göre uygun hava filtresini kullanman gerekiyor. Litre hesabına göre bir hava filtresi takman gerekiyor. Açık hava filtresi de buna uygun Türkiye standartlarında olmadığı için böyle bak Çin usulü hava filtreler. Dışı kağıt, bir boya olarak bir maddeyle kaplanmış. Yani bundan toz, pislik her bir şey giriyor içinden zaten. KG'nin hava filtreleri var. Yani şu 20-30 liraysa o 500 liradan başlıyor. Örnek veriyorum 5000 liraya kadar gidiyor. Yani bu işlemlerde arkadaşlar ya şunu unutmayın. Karından çok zararı oluyor. Çünkü hep ucuza kaçtığımızdan dolayı. Yani alayım ben bir hava filtresi takayım, motor 5 beygir artsın. Ya böyle bir şey yok zaten. Hani böyle bir şey elde iddia edenler kesinlikle olacaktır şimdi videoda. Ya ben işte taktım uçtum. Dediğim gibi arkadaşlar yani çok iyi bir ustanın elinden geçmesi gerekiyor. Doğru hava filtresi kullanılıp düzgün hava ayarını girmeniz gerekiyor. Bunlar tek silindirli motorlarda daha basit olurken gördüğünüz gibi çift silindirli makinalarda çok daha zor oluyor. O yüzden benim size tavsiyem, eğer ki bu tarz işlere kalkışacaksanız belli bir bütçe ayırıp tam tamına professional bir şekilde işte motor güçlendirmesiydi, yakıt güçlendirmesiydi, ateşleme güçlendirmesiydi, işte hava olarak güçlendirmeydi. Bunların hepsinin bir olması gerekiyor ki gözle görülür bir değer kazanasınız. Yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ya olmuyor. <laughs> Kısa lafın özü olmuyor. Videolarımızı beğendiyseniz likelamayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, iyi günler dileriz.